Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Altınkum sahiline 750 metre mesafede bulunan havuzlu site içerisinde 2+1 geniş balkonlu bir daire incelemeye geldim. Öncelikle videomuza başladığımız bölüm salon kısmından dışarıya çıktığımız balkon bölümü. Bu balkon daha sonrasında cam balkon haliyle kapatılmış ve burasını bir kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz güzel ve avantajlı bir bölme oluşturulmuş. Hemen yüzme havuzumuz, siteye ait olan yüzme havuzumuz karşı tarafta yer alıyor. Havuzdan çıkıp direkt buraya gelip kendi balkonunuzda gölge altında burada çok rahat bir şekilde serinleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda buradan gösterelim yine cam balkondan dışarıya çıkabileceğimiz, balkondan da müstakil bir şekilde dairenin içine girebileceğimiz bölüm burada yer alıyor. Oldukça güzel bir daire burası. Şimdi dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Balkonumuzda hemen şöyle köşe konumda bir barbekü alanı burada oluşturulmuş. Hem dekor açısından hem de aktif olarak kullanabileceğiniz, burada mangalınızı pişirebileceğiniz güzel bir barbekü alanı oluşturulmuş. Hemen salon kısmına doğru giriş yaptığımda salon kısmım oldukça güzel ve kullanışlı bir şekilde eşyalar dizayn edilmiş. Hemen şöyle sağ tarafta bir televizyon alanımız yer alıyor. Yemek masamız onun yanında. Karşı tarafta geniş bir köşe koltuk takımı, klimamız, orta sehpamız ve mutfak alanımız salondan bağımsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle ileriye doğru devam edelim. Mutfak kısmının içerisine giriş yaptığımızda burada gördüğünüz gibi kullanım alanları oldukça kullanışlı. Şöyle gösterelim. Dolaplarımız, karşı tarafta ocağımız, sağ tarafta çalışma tezgahımız. Hemen şöyle bakacak olursak üst tarafta yine dolaplarımız. Yani burada saklama alanı açısından gayet yeterli bir alan burada yer alıyor. Karşı tarafta ise buzdolabımız bulunmakta. Hemen şöyle diğer birinci yatak odamızdan başlayacak olursak birinci yatak odamız 2 adet tekli koltuk buralarda kullanılmış. Evet, şöyle tam köşe konumdan da göreceğimiz üzere bu odanın da kendine ait dışarıya açılan bir balkon kullanım alanı bulunmakta. Dairemizin içerisinde herhangi bir tamirat, tadilat, masraf hiçbir şey istememekte. O yüzden o konularda dikkat etmenizi öneririm. Zeminde parke çalışması mevcut. Zaten duvar boyalarımız gayet kullanışlı. Mutfak tezgah alanı gördüğünüz gibi yepyeni durumda. Ve şimdi banyo kısmına doğru ilerleyeceğiz. Salondan çıktıktan sonra antre bölümüne doğru giriş yapıyoruz. Çelik kapımız hemen sağ tarafta. Dairemiz zaten giriş kat olmasına sebebiyle herhangi bir merdivenle vesaire uğraşmadan burada çok rahat bir şekilde yaz tatillerinizi geçirebileceğiniz güzel ve konforlu bir daire olarak düşünebilirsiniz. Banyonun içerisine giriyoruz şu anda. Banyoda ise Yine burada dolaplar gayet kullanışlı. Hem çamaşır makinesi hem termosifonu koyacağımız bölüm ve aynı şekilde banyo eşyalarımızı, havlularımızı, bornozlarımızı koyabileceğimiz alan bu şekilde düşünülmüş. Karşı tarafta köşe konumda bir duşakabin, hemen onun yanında bir klozet ve sağ tarafta ise banyo lavabomuz burada yer almakta. Banyo da gayet güzel. Yenilendiği için zaten hiçbir şekilde değişiklik yapmadan direkt kullanıma başlayabilirsiniz. Şimdi son olarak arka tarafta bulunan ikinci yatak odamızı göstermek istiyorum. Bu yatak odamızda ise gördüğünüz gibi sol tarafta bir çift kişilik yatak kullanılmış. Hemen orta alan gayet çok rahat bir şekilde içeride hareket edebileceğiniz geniş bir orta alan yer alıyor. Sağ tarafta ise küçük bir <clears throat> gardırop burada kullanılmış. Ama siz tabi dilerseniz mesafe olmasından dolayı duvar bitimine kadar geniş bir gardırop, buraya sürgü kapaklı bir gardırop da sığdırabilirsiniz. Burada da yine gördüğünüz gibi tüm eşyalar yerli yerinde. Hemen karşıda klimamız, yatağımız, çekmeceli dolabımız, bir çalışma masası buraya düşünülmüş. Yine bu odanın da kendine ait bir balkon kullanım alanı burada karşımıza çıkıyor. Burada tabii hem giriş kat olmasının sebebiyle güvenlik açısından demir parmaklıklar yapılmış. Pimapenimiz, sinekliğimiz ve karşı tarafta yine tekrar cam balkonumuz burada kapatılmış. Burada tabii açık alan isterseniz bir sigaranızı içmek amaçlı burada dışarı çıkabileceğiniz, bu odadan da dışarı çıkabileceğiniz bir balkon alanı kullanılmış. Dairemizin içerisi yaklaşık olarak 60-65 metrekare genişliğinde, gayet yeterli. Hem antre alanı geniş, hem yatak odalarının iç kısımları geniş ve aynı zamanda salon o kadar güzel bir şekilde dizayn edilmiş ki eşyaların seçimi ve konumlandırılmasından dolayı hiçbir şekilde sıkışıklık yaşamadan içeride çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Ve benim en çok beğendiğim yeri tekrar vurgulamak istiyorum sizlere. Ön tarafta bulunan hem kış bahçesi hem balkon amaçlı kullanılan bölümümüz burada çok avantajlı. Şöyle gösterecek olursak hemen karşı tarafta zaten yüzme havuzumuz bulunuyor. Oradan çıkıp buraya geldiğinizde gölge alanda soğuk içeceklerinizi içebilirsiniz. Zaten market hemen karşımızda yer alıyor. Tüm alışveriş imkanı ayağınızın altında. Buradan denize yürüyerek zaten Altınkum sahiline 750 metre mesafede yer alıyoruz. Bunu da çok kısa bir şekilde şöyle gösterecek olursam, bulunduğumuz konum burası ve buradan yürüyerek direkt Altınkum sahiline erişme imkanımız var. Dairemiz bu klasman üzerinde, bu sınıflandırma üzerinde size tavsiye edebileceğim, burayı gözü kapalı bir şekilde alabileceğiniz ve aldıktan sonra da uzun seneler boyunca mutlu bir şekilde burada yaşayabileceğiniz güzel alternatiflerden bir tanesiydi. Umarım beğenmişsinizdir. Benim daireyle alakalı sizlere bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Daha detaylı bilgi almak için aşağıda yazan cep telefon numaralarından bizlerle iletişim kurup detaylı bilgi ve aklınıza takılan tüm soruları sorup öğrenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzun artık son bölümüne geldik. Sizin de bu şekilde satma düşüncenizde olan tüm gayrimenkullerinizle alakalı fiyat performans bilgisini sağlamamızı ve satış sürecinde sürat kazanmamızı isterseniz bizlerle iletişim kurup tüm detaylı bilgiyi aşağıda yazan iletişim numaralarından bizleri arayarak ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.